Ee, on beş Ocak iki bin yirmi bir. Nasıl anlatalım, ne söyleyelim? Bir konum şu an yok, konu yok. Ee, bir konuşma, öyle bir konuşma. Motosikletle alakalı diyelim. Bu işlere nasıl başladık? Bu işler nasıl oldu? Motosiklete neden başlamak düşüncesi oldu? Nasıl oldu? Hiç benim aklımda motosiklet diye bir şey yoktu. Yani ee, şu anda yani otuz beş, şu an kırk beş yaşındayım. O zaman otuz, otuz altı yaşında falandım herhalde. Hiç aklımda motosiklet bir düşüncem yoktu. Yani öyle bir fikrim yoktu. Birdenbire işte önümden birkaç motor geçti. Daha evvel de geçmişti ama o zaman bir farklı bir duygu, duygu oldu bende. Bu motor, motorlara bir, bir anda bir ilgim arttı. Yani bir hiçbir evveliyatım yok, hiçbir e, şeyim yok. Birkaç defa önümden şöyle motor geçince birdenbire ilgimi çekmeye başladı motorlar. Ee, ondan sonra motor almazdan evvel internette araştırma yaptım. Bu motor nasıl kullanılır falan. Bir de baktım ki bayağı bir detay bilgiler var. Ondan sonra bu okudukça farklı şeyleri gördüm. Bu kontra tekniği falan baktım değişik. İşte sağa çevirdiğimde sola gidiyor falan. İlk defa duyduğum, gördüğüm şeyler. Okudum bayağı bir dört beş ay civarında bunları internetten bayağı okuduk. İşte fren falan bilmem ne. Sonrasında bir scooter aldım işte. Çin malı böyle bir scooter aldım. Ee, öğrendiklerimi uygulamak istedim. İşte frenlemeler, işte viraj teknikleri hep internetten öğrendiklerim yani. Kimseden bir eğitim almışlığım yok. İşte viraj teknikleri böyle dizi çıkararak böyle işte viraj falan. Scooter'da da oluyormuş o. Onu falan bayağı denedim. E, frenlere gelince e, frene dokunduğum gibi e, ön tekerin kilitlendiğini görüyorum yani. Baktım ki bu bayağı bir sıkıntı. Yani kafaya da taktı. Hoşuma da gitti. Şimdi motor iki teker gidiyor. Hoşuma gitti ama bir de baktım ki hiç öyle göründüğü gibi değil. Hiç göründüğü gibi değil. Frene dokunuyorum. Ya oku, okuduğum yazılarda diyor ki yavaş yavaş sıkacaksın. Limon gibi yavaş yavaş. E dediklerini yapıyorum. Yine düşüyor motor.
Ya dedim bu neyin nesi? Yavaş yapıyorum düşüyor. Arkayı sıkıyorum kilitliyor. Önü sıkıyorum düşüyor. La bu neyin nesi? Şimdi ben şaşırdım yani. Adamların dediklerini yapıyorum. Ne demişlerdi yazılarda? Arka fren e, durdurmuyor, yavaşlatıyor. İşte ön fren durduruyor motoru. E dedim ki madem ön durduruyorsa ben de ön frende uzmanlaşayım o zaman diye düşündüm. Da arkayı bırakıyorum dedim ben. Hep o zaman madem uzmanlaşmak istiyorum hep önle yapalım freni. Ya önüne bas. Bastığın gibi kilitliyor. Işıklara yanaşıyorum. Çok yavaş basıyorum kilitliyor. İki günde bir düşüyorum artık. Yani frene basmaktan korkar hale geldim yani. Korkuyorum yani. Bastığım gibi düşüyorum. Arabaların arasında düşüyorum böyle. Trafikte falan. Ya dedim bu neyin nesi? Bu nasıl bir şey? Kuru zemin düşüyorum. Islakta zaten hemen kilitliyor. En ufak dokunmaya kilitliyor. Artık ee, bayağı el hassasiyetim, hassasiyetim de bir gelişti yani. Sıkıyorum tam kilitliyor, bırakıyorum falan, tekrar yolu tutuyor teker. Ondan sonra ama tabii böyle olmaz. Hani ama farklı bir bilgi de görmüyorum. İnternete bakıyorum. Yani hep anlatılan aynı. Ön freni yedire yedire, yumuşakça, limon gibi sık. Başka bir şey görmüyorum yani. Bu. Başka bir, bir bilgi görmüyorum. Yapıyorum, olmuyor. E ne olacak böyle dedim. O zaman dedim ben e, ne yapayım? Antrenman yapayım. Kendi kendime bir şeyler kafamdan uydurayım. Böyle pompalama böyle sistemleri böyle böyle e, sıkıp bırakmak suretiyle öyle şeyleri deniyorum kafama göre. Bir şeyler yapıyorum yani. Günde e, iki kere, üç kere e, icabında antrenman yapıyorum. O giysiyi giyiyorum. O hani yarış giysisini giyiyorum. Onu giymesi çıkarması da bayağı bir zaman alıyor tabii ki. E, yağmur, e, kuru zemin, ıslak zemin falan. Devamlı antrenman yapıyorum. Düşüyorum, kalkıyorum. Bir acayip bir e, motorla bir savaş veriyorum yani böyle. Bir de o ara sadece fren değil, viraj sistemlerini de yeni yeni öğrendiğim için onları da deniyorum böyle. Virajlarda böyle ufak ufak e, deniyorum böyle. Düşüyorum, kalkıyorum falan. E, işte kontra sistemleri, işte kıvırma sistemleri böyle. E, hani kıvırma dediğim kontranın bir ileri aşaması böyle e, sağ sol yapıyorsun. Böyle zikzakla gidiyorsun. Kıvırma o oluyor. Onları çalışıyorum falan. E, ondan sonra ama çok düşüyorum.
Böyle ufak ufak çalışıyorum, ediyorum neyse. Sonrasında e, daha evvel bir videoda, videoda anlatmıştım ölüm frenini nasıl buldum diye falan. Çalıştığım böyle kapalı alan, çalıştığım yerler böyle bir geniş bir yerler değil yani elli metrelik kapalı alanlar böyle otuz metrelik böyle ufak yerler yani. Öyle viraj yerler yani kapalı alanlarda çalışıyorum böyle tenha. Bir gün işte böyle e, nasıl oldu? Ölüm ölüm freni ilk şeylerini orada gördüm ben. Ön freni hani az sıkayım diye düşündüm işte yüzde artık kırk gibi falan mı düşündüm. Bir anda ama bir baktım yüzde seksen sıkmışım sadece ön fren. Motor düşmedi. Ama sert sıktığımı hatırlıyorum. Yani motor düşmedi. O zaman ilk etapta e, sert e, sıkıyordum böyle yüzde seksen gibi diyelim hani. Durmaya yakın e, arka fren, az bir arka fren kullanıyordum ilk, ilk zamanlar. Sonra yüzde yüz, yüzde yüz bir şekilde sıktım. E, durmaya yakın yine e, az bir arka fren e, kullanıyordum. Bunu e, bir iki hafta mı bir hafta mı bayağı bir kullandım. Ve başarılı oluyorum. Yani yokuş aşağı dönüyorum falan böyle e, bayağı oldu yani. Hakikaten sıkıyorum. Yok. Düşmüyor. Sonradan e, birkaç defa tökezleme oldu işte. Ön, e, ön tekerde bir e, kitlemeler falan bir şeyler. Sonra düştük müştük. Sonra baktım. Bu işten vazgeçtim. Yani böyle olmuyor. E ne yapayım ben? Ondan sonra ne yapayım ben? E, bu sefer e, birine mi sordum? Hani ben böyle böyle yapıyorum. Düşüyor. Biri bana bir akıl verdi ama konuştuğum kişi motorla alakalı olmayan biri. Bana demişti ki önce arka freni kullan, peşine ön freni kullan. Yani ben evvelden ön freni kullanıyordum sert, durmaya yakın arka fren kullanıyordum. Fakat e, iki, iki hafta sonra falan bir düşmeyle falan karşılaştım. Birkaç defa ön teker kilitlemesiyle karşılaştım. Bu işin olmayacağına karar verdim ama sonra birisi kimdi bilmiyorum, bir motosikletten anlamayan anlamayan biriydi yani. Bana dedi ki önce dedi e, arkayı kullan, arka fren peşine önü kullan dedi. İyi dedim, ben de yaptım ve e, gerçekten beğendim yani. Beğendim. Yani bana bu fikri veren, hani önce arka fren peşine ön fren e, kullanma fikrini veren motosikletten hiç anlamayan, e, hiç motor e, sürmediğini düşündüğüm biriydi yani. Öyle bir şeyi kafadan sallamış, demek ki tuttu. Sonradan ben de yapınca beğendim. Sistemi buna göre kurdum. İşte arka fren, ön fren.
Sonra sistemler daha da gelişti. Arka freni baktım ki çok az kullanmak tehlikeli. Bu sefer çok az kullandığın zaman şu arkayı gevşetmiştim ben zaten kampanya olduğundan. Arkayı gevşetmiştim. Ee, ama çok az bir arka fren. Bu sefer yeterli gelmiyor. Ön, önde kitlemeler olabiliyordu. Bu sefer ne yaptım? Kitlemeye yakın bir arka fren kullanmanın e, doğru olduğunu söyledim. Yani bu şekilde e, ön tekerde pek kitlenme yaşanmadığını beyan etmiştim. E, ölüm freni ama ölüm freni de düşük süratte olmuyor demiştim. Yani e, uygun değil demiştim. E, bir, bir süre böyle ölüm freniyle idare ettim. Yani ölüm freni yapıyorum yani. Ama e, yavaşlamak için e, ekstra bir tekniğim yok. Sadece gevşetilmiş arka frenle yavaşlıyorum böyle. Hani e, ama ani frenleri ölüm freni yapıyorum. Biraz hızım varsa a, a, arka fren çok daha az olmayacak. E, kitlemeye yakın. Peşine ön freni sıkıyorum ve duruyorum. O zaman scooter var bende. Bayağı duruyorum. Ee, öyle oldu. Tabii oldu ama ya ölüm freni ölüm freni ama her zaman da sert fren gerekmiyor ki. Yumuşak fren de icap ediyor. E, ne yapacağım ben o zaman dedim. Zaten gevşetilmiş olan arka frenle yavaşlayayım dedim ben. Bu şekilde e, ani olmayan frenleri böyle yapıyor iken bugün ıslak yol, yokuş aşağı, az bir yokuş ama fazla bir yokuş değil. Zaten gevşe, o zaman kırmızı motordaydım ben. Scooter'dan sonraki kırmızı motor. Yine yüz elli cc'lik e, Çin malı motor. Onunla e, az bir eğimli yokuştan ama ıslak zemin iniyorken zaten gevşetilmiş olan arka frene bir bastım. Tak, arka, arka teker kayıverdi. Birkaç defa da bu olunca dikkatimi çekti. Ya dedim bu sistem de iyi değil. Yani arka fren zaten gevşetilmiş. Az basıyorum. Hani çok da acil bir duruşa ihtiyacım yok. Ama bir baktım tak arka kilitledi. Ya bu iyi bir şey değil dedim ben. E ne yapayım ben? E ben başka bir sistem bulmam lazım yani. Ön freni burada kullanmıyorum. Sadece arkayı kullanıyorum ama bu iyi bir şey değil. Ön freni devreye koymam lazım dedim ben. Bu sefer e, arka limon tekniğini öyle keşfettim. Yani gittim. Ne yapayım dedim. E, ön freni daha yumuşak kullanayım ben. Ama yine önce arka, peşine ön. Arka limon tekniğini ben öyle keşfettim. Baktım ki bu arka limon tekniği düşük süratte de etkili. Yani ölüm freni düşük süratte tehlikeliydi. altmış kilometre altında, işte yüksek cc'lerde belki seksen kilometrenin altında uygun olmayabiliyordu. Fakat bu arka limon dediğim teknik baktım çok düşük süratlerde yirmi kilometrede bile e, çok etkili. Agresif ön sıkılsa daha yani bu değil de bu, yani arka limonda hani bu değil de bu şekilde, hani bu da olur, hani bu değil de hani bu.
Yani tam bir sert değil de az daha e, yumuşak olarak ama yine sonuna kadar ön sıkılıyor. Bir baktım yine iki tekerde de kitleme olmadığını gözlemledim. Ama bu arka limon tekniğinde de arka çok az basılmasın, e, kitlemeye yakın bir yüzde altmış yüzde yetmişlik bir arka fren basıncı kullanılsın diyordu. Bu şekilde bir müddet bayağı bir, bir sürdü yani arka limon tekniğini yüksek süratte, e, düşük süratte e, denedim. Çok defa denedim. Hatta bu agresif limon adını e, verdim yani. Neye agresif limon adını verdim? E, yani ön freni e, hani bu şekilde değil de yani bu değilse de az daha yumuşak şu. Yani bu değil de şuna agresif limon adını verdim. Yani bu da yüksek süratte falan, düşük süratte hepsinde kullanılabilen çok kullanışlı bir sistem idi. Bunu da uzun zaman devam ettim. Ölüm frenini artık pek yapmaz oldum. Bu agresif limon daha çok yapıyordum. Yani bunun yerine hızlı hızlı giderken duruşlarda ön freni bunun yerine e, bu, bunun yerine e, bu şeklinde bir fren yapıyordum ve çok memnun idim gerçekten. Sadece ıslak zeminlerde, kuru zeminde pek fazla sıkıntı çekmiyordum bu arka limon tekniğinde. Fa- sadece ıslak zeminlerde arka fren ayarını bazen tutturamadığım oluyordu. Ne, ne demek tutturamamak arka fren ayarını? Ben ne diyordum arka, arka limon tekniğinde? Çok az basmak uygun değil, kitlemeye yakın bir basınç olması lazım diyordum. Bu sefer ne oluyordu? Az basmaktan korktuğum için ne oluyordu? Belki kitleme oluyordu. E kitlenmesin diye bu sefer az bastığın zaman bu sefer ön tekerde kitleme oluyor. Daha tehlikeli. Yani şimdi çok az basıyorsun mesela ıslak zeminde diyelim arka freni, arka kilitlenmesin diye. Bu sefer de çok az bastın mı sistem yerine gelmiyor ve ön fren yaptığın zaman arka limonda yapsan az bastığın zaman arkaya ön freni sert de yani arka limon sisteminde yani bu değil de bunu da yapsan icabında ön kilitleme olabiliyordu. Biraz tehlikeli noktası da var idi. Bu sefer bir müddet onu uzun zaman ben arka limon kullandım, kullandım. Şimdi Ocak, Ocağın on beşindeyiz ama Kasım'ın e, iki bin yirmisindeydi galiba. Dev bir buluş adı altında ben bir video çektim. İşte o gün, o gün zannedersem bu e, gazlı fren, yani gaz açık fren dediğim sistemi ben o gün ilk denemesini yaptığımı hatırlıyorum. Neden o denemeyi yaptım? Hangi niyetle yaptım? Hatırlamıyorum. Yani o gazlı fren dediğim sistem, şu anda bu gazlı fren dediğim sistem yani hepsinden e, çok üst düzey bir teknik ama o tekniği ben hangi niyetle denediğimi de şu an hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum ama belki o videoda anlatmışımdır. E, o dev bir buluş adı altındaki videoda. Ee, orada tabi Ben e, gazı tam kapatmadım. Bir miktar açık bıraktım. Ama o zaman o ilk denemede arka freni yine bayağı bir kullanmıştım ben. Yani yine yüzde altmış, yüzde yetmiş gibi kullanmıştım. Birkaç defa arka tekerde bir e, yalpalama hissetmiştim. Sonradan onu da hesap, hesap ederek arka fren basıncını e, çok düşürdüm. Çok düşürdüm ve şu anki haline geldi teknik. Yani kuru zeminde yüzde yirmi, ıslak zemin düz giderken ıslak zeminde yüzde on on beş arası, e, viraj tekniklerinde bu birinci ve ikinci versiyon viraj tekniklerinde kuru zeminde yüzde yirmi arka fren, ıslak zeminde yüzde on falan gibi şu an düşüncem bu yönde. E, bu gazlı fren dediğim fren e, nasıl buldum, nasıl şey yaptım tam hatırımda yok. Belki öylesine aklıma geldi denedim, bilmiyorum ama e, çok çok üst düzey bir teknik. Yani tekniklerin gelişimi kısaca bu şekilde oldu. Peki insanların e, bu bu frenlere olan e, tepkileri ne oldu? Ben e, genelde olumsuz oldu. Yani şimdi ön freni, e, ön freni ilk defa bulmuştum. Ön, ön freni bu şekilde sert sıkmaktan bahsetmiştim. Tabii ki e, beklenildiği gibi insanların tepkisi yani e, olumsuz idi. Katiyen olmaz deniyordu. Ama e, tabii ki şöyle bir şey. Bu ölüm freni düşük hızda uygun olmadığını söylediğim için yüksek hızda denen, e, denenmesi gereken bir teknik idi. E, kişi de e, zaten e, şu frenden korktuğu için ve yüksek hız icap ettiği için bu sisteme, bu teknik e, tekniği denemekten insanlar çekiniyordu, korkuyordu. Evet. Yani bu teknik pek yayılamadı açıkçası. Sonradan belki arka limon tekniği hani biraz daha şey yaptı işi, yumuşattı ise de bir türlü e, insanların denemediğini ben e, gözlemliyordum. Fakat bu en sonki <clears throat> gazlı fren dediğim teknik e, çok acayip bir şey. Düşük süratte dahi denenebiliyor. Mesela yirmi, yirmi beş, otuz kilometre gibi süratlerde dahi denenebiliyor. E, dolayısıyla kullanımı çok kolay, yapılması çok kolay, yani çok kolay. Ee, dediğim gibi birkaç videoda anlatmıştım. Ee, baş parmak gaz kolunu tutarken aşağıda olacak, diğer dört parmak hep manetin üzerinde. Gaz hep bu şekilde verilecek. İster düşük süratte giderken, ister yüksek süratte giderken bu şekilde bakın yere paralel gibi baş parmak. Ee, el ayasını e, fren yapılacağı zaman avuç içini ileri doğru sürüyoruz.
Bakın baş parmak yere paralel gibi oldu. Ama tam anlamıyla gazı kapatmıyoruz. Bir miktar yüzde on veya on beş gibi bir açık bırakıyoruz burada. Peşine hemen e, arka freni e, basıyoruz. Ayağımızı arka frenden çekmiyoruz. yüzde on on beş gibi bir, pardon yüzde yirmi gibi bir kuru zeminde arka fren, yüzde on on beş gibi ıslak zeminde arka fren, ayağımızı çekmiyoruz. Hemen peşine arka fren, ön fren. Ön freni ister bu şekilde ister daha yumuşak. Artık bunu kişi deneyerek görebilir. Yani pompa teknikleri pek önermiyorum. Hani pompa böyle sık bırak şeklinde önermiyorum. Daha çok ya bu ya da bu. Yani yumuşak duracaksa adam mesela bu şekilde. Orta orta e, şeklinde duracaksa, orta seviyede bu şekilde, ani duracaksa ister bu ister bu. Ama bu daha kolay gibi. Ee, ön fren bu şekilde, yani gaz aç, önce gazı ayarlıyorsun. Gazı bir miktar açık kalacak şekilde açık bırak, e, açık kalacak şekilde kapatıyorsun. E, hemen arka fren ve ön fren, arka frenden ayağını çekmiyorsun. Ön freni de sık ve e, bırakmıyorsun o şekilde. E, burada bir ince detay var. Düşük süratlerde kapa-, e, düşük süratlerde ise gaz az veriliyor şekilde gidiliyorsa zaten icabında kapatmaya, gazı kapatmaya gerek yok. Gaz zaten az. E, gazı sabit tutup da yine önce arka peşine ön fren yapıp sabit tutmak suretiyle de duruş olabilmektedir. Özellikle bir incelik daha var. Yokuş aşağı aşağı inerken, yokuş aşağı inerken ıslak zemin, kuru zemin olabilir. Gaz adam diyelim yokuş aşağı iniyor zaten. Gazı kapatmış şahıs. Kapatmış. Ee, buradaki frenlemelerde önce gaz ayarlaması yapılacak. Yani kapatıldığı için e, gaz kolu biraz bir açılacak. Milim yani o kişi onu e, ayarlayabilir. E, belki şimdi burada gazı gaz e, kap, full kapatılmış, adam yokuş aşağı iniyor. Burada ne yapacak? Hani biraz bir gazın açık olması lazım. Az bir şey gazı açıyor, peşine arka fren, ön fren. Arkadan ayak çekilmiyor, ön fren de sıkılıyor ve bırakılmıyor. Az bir gaz açıklığıyla duruş. Yani bu çok önemli. Evet, yani bu gazlı fren dediğim fren çok gerçekten kullanışlı bir teknik. Ben bu ölüm freni diyordum, hani bu çok işte bu arka limon diyordum, bunlar acayip teknikler falan ama onu da geçen bir teknik olarak bu gazlı freni bizzat görmüş oldum. Yani onların seviyesini çok aşan, çok aşan bir teknik bu gazlı fren. Kesinlikle bu, bu şekilde. Bunu diyorum. Başka şu anda aklıma gelen bir şey pek yok.
Ya insanların dediğin gibi bu tekniği yapmakta, e, yapmamak noktasında direnmeleri de e, tabii yani anlaşılabilir bir şey. Çünkü e, insanlara ilk etapta bu e, fren eğitimi verilirken ne deniyor? Sakın sakın bu şekilde sıkma, işte yumuşak falan. E şimdi biri kalkıyor diyor ki böyle sıkın. Ya şimdi buna bu kadar insan tabii ki e, genel beklenti olarak karşı çıkmaları normaldir. E, ama benim de durumum bu, açık açık söylüyorum, hiçbir eğitimim olmadığını. E, kafamdan e, bunları yani şimdi şöyle e, bir şey bir şey de var. Şimdi eğitimli insanlar işte hani motosiklet eğitimi alan, devamlı motosikletle büyüyen, çevresinde motosikletleri gören insanlar zaten belli bir eğitime eğitimli oluyor. Belli bir bilgisi oluyor bu adamların. Bir donanımı oluyor motor hakkında. Tamam mı? Bu adamlar artık e, bir bunların bir çevresi var. Nasıl çevresi var? E, bir e, yani sınırları aşamıyorlar. Yani onlara öyle bir eğitim zaten verildiği için verildiği için şahıs hayal bile edemiyor. Yani şöyle freni adam hayal edemiyor yani. Denemeyi bırak, hayal bile edemiyor yani. Çünkü öyle bir eğitim kafasında var. Hep öyle görmüş. Hep öyle görmüş. Anlatabildim mi? Yani adam başkasını hesap edemiyor, hayal edemiyor. Ama ben öyle bir şey görmedim. Ben öyle bir ortam, öyle motorcular, öyle bir eğitim, böyle bir şey ben görmediğim için hani diyeyim sana zahiren konuşursak yani görmedim. Ben hayal ediyorum, sallıyorum yani. Şu olur mu? Bu olur mu? Hani cart fren. Hani ben de tamam duydum bunları böyle fren olmaz diye ama öyle fazla bir bu işlerin içinde olmayan bir insan olarak yani hayallerime yer vardı ama birçok insanın böyle motorcu çevresi olan insanın böyle hayal dahi kuramıyor yani sınırı var. Ben de onlar pek yok. Ben hayal ediyorum, sallıyorum yani şu olur mu, bu olur mu falan. Birçoğu da e, çıktı ve hayallerimin birçoğu da bizzat gerçekleştirdim. Evet ve şunu da söyleyebilirim yani birçok fren tekniğini kafamda kurguluyorum, kurguluyorum, deniyorum. yüzde seksen çok büyük bir oran bu yüzde seksen gerçekten. yüzde seksen başarılı oluyor. Başarılı oluyor. Yani kafamdan e, tasarlı mesela bu gazlı fren o. Bu gazlı freni pek aslında e, başarılı olacağını pek zannetmemiştim ama başarılı oldu. Mesela viraj teknikleri birinci versiyon, ikinci versiyon mesela viraj bunlar hani fakat bu birinci versiyon ve özellikle ikinci versiyon pek fazla denenmedi galiba. Zira bu ikinci versiyon dediğim sistemde ön fren yüzde kırk yüzde elli gibi virajda kullanılmasından bahsediyorum. Bu da insanlara çok uçuk gelmekte. Fakat burada ilk etapta az bir arka peşine ve gazın da hep açık olmasıyla beraber hem arka teker hem ön teker E, arka fren yüzde işte dediğim gibi yirmi. Hem gazı açıyorsun hem de ön fren. Yani iki teker de yere basıyor yani. Ben bunu gördüm yani. Bizzat gördüm. Bunlar da çok önemli. Belki bu viraj teknikleri ilerleyen zamanlarda yayılabilir. E, durum bu. Evet, e, motor konusunda dediğim gibi bilgim yoktur. E, eğitimim yoktur. Ama yani mantığını kurmuyorum. Bu, bu şundan dolayı şöyle, bundan dolayı böyle, yok öyle. Sallıyorum kafadan bir şey. Gidiyorum, deniyorum, oluyor, olmuyor. Çoğu zaman da başarılı olduğunu gözlemledim ve gördüm. Ee, bu yani. Mevzu bundan ibaret. Bu yani. Nasıl oldu? Böyle oldu işte.